Fahiş fiyatlarla ilgili AK Parti düğmeye bastı. Fahiş fiyata caydırıcı cezalar getiren yasa teklifi önümüzdeki günlerde meclis gündemine taşınıp yasalaştırılacak. İşte detaylar.
Cezalar tamam. E, artırılmalı mı? Evet, bunu destekleriz. Ancak belli bir noktada e, eğer e, tüketicileri aldatmaya ve fahiş fiyat uygulamaya devam eden işletmeler var ise o işletmelerin yetkililerinin de hapis cezasıyla cezalandırılabileceği konusunda da e, alınacak e, kararlara katılırız.
AK Parti yasa teklifi için çalışmalara başladı. Fahiş fiyata caydırıcı cezalar geliyor.
Dikkat ederseniz hep zor günlerimizde bu e, olumsuzluk ortaya çıkıyor. Nerede bir doğal afet var? Depremdi, seldi, yangındı. Nerede bir e, heyecanlandığımız e, günlerimiz var, bayramlarımızdı. Bugünlerde fırsat olarak değerlendiren bir takım e, işte meslek e, grupları çıkabiliyor.
Türkiye'nin en önemli sorunlarından biri haline gelen fahiş fiyat uygulamaları ile ilgili AK Parti düğmeye bastı. Yasa teklifi önümüzdeki günlerde meclis gündemine taşınıp yasalaştırılacak ve fırsatçılara göz açtırılmayacak.
Burada tüketici örgütlerine ciddi bir görev düşüyor. Hükümetimiz bu konuda tüketici örgütlerini de bu yasa kapsamında öncelemesinde fayda var. Çünkü bizler tüketicilerimizi bilinçlendirirken neyin fahiş fiyat olduğunu ya da nasıl bir mücadele etmeleri gerektiğini, nerelere müracaat etmeleri gerektiğini ve nasıl bir sonuç alması gerektiği konusunda bilgilendirmemiz lazım.
Teklifin önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz başkanlığında yapılacak toplantı sonrası netleştirilmesi planlanıyor.